Ece cidden bu icat ettiğin gözlükler harika olmuş. Bütün dünyayı gerçek hayat gibi görüyorum. Şunlara bakın çocuklar. Görüyor musunuz? Çimenler ne kadar da gerçekçi.
Evet Moni abi, bunu ben icat ettim. Bakın ben ama ben, tamam mı?
Aa, Ece.
Sen nasıl yaptın bunu Ece ya? Nereden buldun böyle şeyleri?
Orasını karıştırma. Aslında Emoş da biraz yardım etti.
<laughs> Vay beymiş.
Ya şu güneşin güzelliğine bakın ya.
Oo, harbiden çok iyi çocuklar.
Oo, inanamıyorum Moni. Ne kadar güzel güneş.
Lia sana bir şey söyleyeyim mi? Bildiğin gerçek hayat Minecraft gibi. Etrafa baksanıza, gelin dolaşalım. Oha, ağaçlara bakın.
Vallahi. Baba, bizim evin oradaki ağaçlara benzemiyor mu gerçekten?
Evet çok güzel. Hele şu papatyalar var ya, çok güzel
Ha.
Oha, çiçeklere bakın, cidden gerçek hayat gibi.
gözüküyor.
Elime aldım Lia, al sana bir tane vereyim.
Aa, Moni'cim teşekkür ederim. Çok incisin bugün.
Evet çocuklar, çok iyi gözlükler. Peki Ece bir şey söyleyeceğim. Bunlar VR gözlük mü? Bildiğin VR gözlük mü yaptın sen?
Evet Moni abi, ben yaptım. Gerçekten ben, yani lütfen bana inanın, ben yaptım bunu, başka yerden bulmadım.
Tamam sen yapabilirsin de Ece, bu Eymoş sana nasıl yardım ediyor?
Yoksa... <laughs> Evet, Eymoş nasıl yardım ediyor? Hiçbir şey bilmiyor ki.
Bana dedi ki şunu getir, bunu götür, tornavida getir dedi, ben de getirdim.
Vay be Ece, demek ki çok zekisin.
Moni abi, sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Biraz gelsene şu tarafa.
Tamam geleyim, ne tarafa gidelim? Aa, ne oldu Ece ya?
Ya Emoş'un varlığı bile bana yardım ediyor. Moni abi, onu seviyorum ya ben.
<laughs> Oha Lia, duydun mu? Kardeşini seven birisi var.
Ne? Öyle bir şey duymadım. Ne yapacağız bu gözlüklerle?
Aa, bilmiyorum ki, gerçek hayat gibi artık takılabilirim. İstediğim zaman gerçek hayat gibi göreceğim dünyayı. Oha, bulutlara bakın, çok iyi. İstediğim zaman da Minecraft gibi göreceğim. Cidden harikaymış bu. Ece peki bunun yan etkileri var mı?
Yani şöyle bir şey var Moni abi ve Babişko. Eğer çok fazla takarsanız birazcık başınız ağrıyabilir.
Ha, baş ağrıması mı? Çocuklar ben de diyordum neden başım ağrıyor. Lia neredesin? Aa, Lia ne yapıyorsun burada?
Bana niye çarpıyorsun? Birazcık şey başım döndü.
Aa, bir dakika.
<laughs> Dayanıksızlar sizi, benim başım ağrımaz.
Niyeymiş, sen nesin ki, sen doktor musun?
Kalın kafalı çünkü.
<laughs> Doğru o.
Ya gözlerim bile yamuk görüyor
Kalın kafalı olduğu için. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyor.
benim ya.
Bir dakika çocuklar, bir şey hissediyorum. Garip garip sesler duyuyorum. Böyle bilgisayar sesleri gibi.
Ne oluyor ya?
Neydi?
Aa, görüntüme bir şey oluyor.
Bu ne?
Ha?
Ne oluyor? Ece ne oluyor?
Ne oluyor?
Moni abi ne oluyor?
Ne oluyor? Ne yaptın? Siz ne yaptınız? Ne yaptınız bana? Bu nasıl bir gözlük? Aa, bir dakika. Neredeyiz biz? Çocuklar biz nereye geldik böyle?
Bir dakika. Şu güneşe bakın çocuklar, çabuk.
Lan!
Güneş, güneşin bir tane yüzü var ve gülüyor. Bir dakika, etraf çizim gibi.
Ana!
Şuraya bakın. Bütün etraf böyle çizim gibi. Paint'ten çizilmiş gibi.
Nereye geldik biz ya?
Bu nasıl oldu?
Ya nereye geldik biz ya? İsimleriniz bile böyle el yazısıyla yazılmış gibi. Ece senin yüzünden oldu her şey. Neredeyiz biz?
Moni abi vallahi ben de bilmiyorum. Anlamadım ki nasıl buraya geldik.
Ya Ece ya, Eymoş'un işte böyle, Eymoş'u işe alırsan Eymoş her şeyi bozar. Hacklendik mi, ne oldu?
Ya ben ne yaptım ya?
Ya şuraya bakın ya.
Moni, biz buraya nasıl geldik?
Efendim.
Yoksa bizim dünyamız mı değişti?
Bilmiyorum ama sanırım etrafta hiç ev yok. Ah, kaplumbağaya bakın. Çabuk gelin, kaplumbağanın tipine bakın.
<laughs> Bu tip ne ya?
Ana bu ne be?
Ya Çok kötü oldu ama ya, ben kendi evime gitmek istiyorum. Evime gitmek istiyorum. Dünyayı eskisi gibi görmek istiyorum. Ece lütfen buna bir çözüm bul.
Ahaha, siz buradan gidebileceğinizi mi sanıyorsunuz ha? Siz ömrünüz boyunca burada kalacaksınız. Sadece benim dediklerimi yaparsanız buradan gidebilirsiniz.
Kim be bu? Kim konuşuyor be?
Kim konuşuyor?
O ses ne? O ses ne? Kimdi bu? Ece, Ece ya yapacağın işe ya, yapacağın işe ya. Çin malı mı kullandınız ya? Ha, eklemişler bizi.
Ulan Eymoş, ulan Eymoş.
Bunu ben yapmadım ya, bırakın beni.
Eymoş seni var ya mahvedeceğim.
Gel buraya, gel buraya.
Lia hep kardeşin yüzünden başımıza bunlar geliyor. Gördün mü? Hacklemiş, hacklettirmiş.
Bir sakin olun, bir sakin olun. Şu anki çözümü bulmamız gerekiyor. Böyle kavga ederek yapamazsınız bu işi.
Lia Hanım çok doğru söylüyor. Benim verdiğim görevleri yaparsanız buradan kurtulabilirsiniz.
Ne? Ne diyorsun?
Kimsin lan sen?
Ya kimsin ya? Aşağı in, çabuk aşağı in.
Gel buraya.
Ya of.
Ece, sen tanıyor musun? Bak şaka mı yapıyorsunuz? İkiniz bir oldunuz, bize şaka mı yapıyorsunuz?
Alakası yok, alakası yok. Biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Yok. Hayır hayır Lia abla, biz böyle bir şey yapar mıyız? Ben anlamadım, gerçekten çok üzgünüm böyle olduğu için.
Sizin yüzünüzden bütün dünya yok oldu. Paint dünyasına geldik.
Bu Eymoş yine var ya, kesin bir yerde paylaştı yaptığı şeyi, hacklendik böyle.
Artık susun,
Hayır, öyle bir şey
Allah!
artık susun.
yok.
Ben hacker'ım ve benim dediğim her şey olur. İlk göreviniz demir bulmak.
Duydunuz mu? Demir bulmamız lazım.
Demir mi?
Demir bulmamız lazım.
Demir, demir,
Ben gidiyorum.
Çabuk, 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 çabuk.
demir.
Odun kıralım.
Nereden bulacağız?
Odun kıralım. Burada, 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 burada. Odunu kıralım. Çabuk çocuklar.
Odun, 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 odun. Şu odunları kırın. Çabuk, çabuk.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Odunu kırıyorum ve odun yine böyle çok kalitesiz ya. Eymoş senin resim sınavın gibi ya. Baksana çok kalitesiz bunlar.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Sensin kalitesiz.
Vallahi kalitesiz, söyleyeyim mi sana bir şey? Aa bak bana vurup vurup durma. Oha, meşe tahtasının şu haline bakın. Çalışma masasına bakın. Siz çalışma masası yapmayın. Ben yaptım. Şunun tipine bakın.
Yaptınız mı?
<laughs>
Bu ne ya?
Bakayım bir tipine.
Örtü sermişler üstüne.
Vallahi örtü sermişler.
<laughs>
Oha, kazmanın şu haline bakın. Bu tip ne? Eymoş cidden sen mi yaptın bu dünyayı? Bu çizimler sana mı ait?
Asıl sen şu çubuğa baksana.
Çubuk bildiğin marshmallow çubuğu gibi. Neyse çocuklar, çabuk taş bulmamız lazım. Taşı bulduktan sonra hızlı bir şekilde.
Kazma yaptım.
Ha gel tamam. Şimdi taş bulacağız. Sonra taş kazma yapacağız. Sonra da demiri bulacağız ve onu ısıtacağız. Hadi hadi.
Lan akıllılarım, ne yapıyorsunuz? Madene gitseydik ya direkt. Burada ne yapıyorsunuz?
Ya şöyle bir tane taş ekipmanlar yapalım Liyacım. Ondan sonra istediğimiz yere gideceğiz.
Bu hacker maker var ya, beni çok korkutuyor. Moni ya bilgisayarlarımızı hacklerse ha?
Ya bak hep Lia senin bu kardeşin yüzünden. Normalde Ece akıllı bir kız değil mi?
Hayır bak, her şeyi Eymoş'a bağlama. Bu gözlükleri bize Ece verdi. Eymoş'un ne suçu var?
Ama beraber yapmışlar.
Ne?
Eymoş bulaştığı her işi mahvediyor. Bak yine geldi.
Ne diyorsun lan sen bana? Ne diyorsun 2 saattir?
Ya sen eğer karışmasaydın belki de Ece bizi düzgün bir şekilde güzel şovunu yapacaktı ama olmadı böyle.
Bakın ne getirdim buraya.
Ya.
Ah koyunun tipine bakın çabuk. Oo.
Oo, bu ne?
<laughs> Koyunun tipine bakın, maymuna benziyor bu. Şempanzini bana niye benziyor?
Aa, çok korkunç bu.
<laughs>
<laughs> Çok garip.
Çocuklar asıl kömürün rengine bakın, ne kadar garip.
Oha, bir şey söyleyeceğim. Kömür mor renkli Lia, şuna bak.
Mor mu? Bakayım. Moni bu mor değil ki, mavi bu.
Aa, mavi mi? Özür dilerim.
<laughs>
Renk körü olduğum için özür dilerim çocuklar.
<laughs>
Neyse birazcık bir tane meşale yapayım.
Taş kazma yaptım.
Aa, meşaleye bakın.
Hadi.
Meşaleye bakın.
Aa, ne güzel yanıyor.
Ay amanın ne kadar güzel.
Aa, niye kırıyorsun Eymoş? Al al al.
tane koydum. Tamam çocuklar, hadi göreve odaklanalım. Çabuk demir bulmamız lazım hızlı bir şekilde. Taş kazma yaptım ben şimdi ve maden aramaya gidelim çabuk.
Ya nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız ya?
Eymoş, madene gideceğiz, bulacağız abicim. Nasıl bulacağız? Çabuk yürüyün, maden bulmamız lazım çocuklar. İlk önceliğimiz maden. Aa, buldum galiba, gelin gelin.
Nerede?
Bir dakika, burada bir şey var. Bu ne? Aa, bu ne ya? Töç tıraş diye bir şey. Aa, demir buldum. Demir buldum, demir buldum. Bu ne?
Aha.
Altın mı bu?
Vallahi buldu.
Demir değil o.
Ne bu?
Başka bir şey bu. Kömür mü? Ne bu?
Bakır o.
Aa, bakır
Bakır,
Bakır mı?
evet.
bakırmış ya, ham bakırmış. Çocuklar, demirin nasıl bir tip olduğunu
Bu da kömür.
Suya bakın suya.
anlamıyorum. Suda ne var? Oha, sudaki hareketlere bakın, çok iyi.
<laughs> Çizgi çizgi.
Oo. Bu kömürler çok iyi.
Çocuklar, buradan gitmemiz lazım. Burada hiçbir şey yok. Lia, bırak kömürleri. Bizim demir bulmamız lazım. Hacker'ın dediğini duymadınız mı? İlk görevimiz demir bulmak.
Ya bu ne kadar çirkinmiş. Ece var ya, alacağın olsun ya.
Moni abi beklesene bizi, nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum. Ben artık sizi bırakacağım ve demir bulacağım. Çünkü ben bu dünyadan kurtulmak istiyorum. Aha, Eymoş nerede? Eymoş kayıp. Eymoş kayıp. Herkes burada, Eymoş kayıp.
Neredesiniz ya? Kaybettim sizi.
Demir aramaya gittik.
Gel buradayız Eymoş, gel.
Eymoş.
Geliyorum, geliyorum.
Gel Eymoş gel.
Aa, Eymoş'un koşuşa bakın. Çabuk, nasıl da koşuyor.
Çabuk buraya gelin.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Çabuk buraya gelin, ne buldum.
Aa, domuz mu?
Ana.
Bakın bakın tipine bakın.
Aa, <laughs> Eymoş sana benziyor gözleri. Gel gel çabuk.
Sen bir git bakalım.
Aa.
Eğer kötü bir şeyse var ya sizi verim.
<laughs> Bak bak. Bak bak şu domuza bak. <laughs>
Lan lan ya bir durun, vurmayın şuna.
Bak çabuk bak, neredesin? Gel buraya.
Lan gel lan buraya, gelin lan buraya.
Aa, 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 vurma bana.
Hepiniz var ya.
Vurma bana. Ben demir bulmaya gidiyorum. Lia, beni takip et. Sakın kaybolma. Bu dünya tehlikeli olabilir efendim.
Moni. Ay düştüm, arkana bak, sana bir hediyem var.
Aa, tamam geliyorum. Aa, tavuk. Tavukların tipine bakın.
Sana tavuk getirdim.
<laughs> Sakallı tavuk. Baksanıza tipe.
<laughs>
Bakın çok iyi. Oha, çok tatlı.
İbik o ibik.
Neyse çocuklar.
Ana inek.
İnek mi? Geliyorum. Bekleyin bekleyin bekleyin. Çabuk çabuk çabuk. İneğin tipi de değişikmiş ya. İneğin rengi bile değişik.
<laughs>
Eymoş sana benziyor. Eymoş koş.
Ya ne diyorsunuz ya?
Evet harbiden Eymoş bu sefer.
Yürüyün gidin size var ya.
Aa, vurma. Ya ben demir aramaya gidiyorum. Lia bekle, o madene ben de geleceğim.
Gördün mü benim gördüğümü? Oraya doğru gidiyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Çabuk çocuklar, bizi takip edin. Madene gitmemiz lazım.
Acaba kaç saniyemiz var Moni?
Sizden önce gidiyorum. Sizden önce gidiyorum.
Bilmiyorum. Aa, bizden önce nasıl gidiyorsun? Lia çabuk yüz, çabuk çabuk çabuk.
Aa,
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Hemen hemen hemen.
gitsen ne olur?
İlk bizim gitmemiz lazım. Hadi çocuklar, yapabiliriz bunu.
Hacker abi nerede Hacker abi?
Çocuklar sizi duyuyorum. Çabuk demiri bulun yoksa ömrünüz boyunca bu Paint dünyasında esir kalacaksınız.
Bak ne diyor ya? Ne diyor ya?
Aa, of ya. Ya ben suya girmek
Bırak bizi
Çocuklar kötü
istemiyorum.
ya.
durum. Bomboş maden.
Evet evet, bomboş bir maden. Çocuklar çabuk.
Buraya gelin.
Bir tane maden buldum.
Neredesin? Neredesin? Neredesin Lia?
Gelin.
Bir dakika, bana gelin, bana gelmeniz lazım. Diğer girişinden girdim.
Aa, neredesin Lia? Seni bulamıyorum. Şu demir mi acaba ya? Yok ya, o yosun gibi bir şey.
Acaba şu demir mi?
Geliyorum geliyorum. Bekle bekle bekle, beni bekleyin. Lütfen beni bekleyin. Geliyorum.
Şu demir olabilir bence ya.
Geliyorum, bekle beni. Hemen şimdi öğreneceğiz ne olup olmadığını. Aa, oha, bir dakika. Ya bakır var burada. Demir yok ki Lia.
Anlaşılmıyor ki ne olduğu da.
Ya artık demir bulmak istiyorum çocuklar lütfen. Bu ne?
Buldum.
Demir.
Gel Moni.
Nerede? Neredesiniz?
Burada burada burada.
Gelir. Oh, oh, aa, bir dakika, bir dakika, demir bulduk.
Bana bak, burada duvarda.
Lia çabuk yanımıza gel. Demir bulduk.
Geliyorum.
Yaşasın, yaşasın.
Geliyorum.
Oh be, demir bulduk çocuklar.
Ya ben anlamazdım bunun demir olduğunu.
Oha, demirin tipi ne kadar Kötü. Ece görüyor musun? Bu nasıl bir tip? Baksana, demir dediğim böyle mi olur? Kola gibi.
Evet Moni abi gerçekten garip. Ben de anlamadım. Burası çizim gibi. Her şey çizim gibi.
Evet, her şey çizim gibi. Emotion dansı gibi her şey.
Sanki ben çizmişim gibi.
<laughs> Hadi gidelim çabuk, demiri ısıtalım.
Baba.
Aa, efendim Lia, ben de duyuyorum seni.
Efendim kızım.
Ben de, bana da seslen.
Baba buradayım. Aha geldim, bunu göremiyorum seni.
Gel gel kızım gel.
Geldim geldim geldim, bekleyin çocuklar, gelin yukarıya çabuk, demiri ısıtacağız ve artık diğer seviyeye geçeceğiz. Hadi hızlı bir şekilde çalışma masası yapabilecek var mı?
Hadi fırın yap, fırın fırın.
Çalışma masası lütfen. Tamam, yapacağım hemen. Aha, çalışma masası.
Yaptım, koydum, fırında yapıyorum.
Tamam, yapıyorum, ben de yapıyorum.
Fırında yap baba, bende kömür var.
O fırına bakın, fırının tipine bakın.
Yaptım.
Ya bu ne ya?
<laughs> Tamam, demiri ısıtıyorum çocuklar. Hazır mısınız? Diğer seviyeye geçeceğiz.
Marshmallow'a benziyor.
Aa, fırına bakın, hareket ediyor.
Ha.
Ana ana göbek atıyor fırın.
Vallahi göbek atıyor.
<laughs>
Çok iyi bir şekilde göbek atıyor. Tamam.
Aha, ben aldım.
Öyle mi atıyor yoksa?
Tamam, demiri aldık. Hacker Bey, demiri aldık. Hadi bizi diğer seviyeye geçirin.
Hadi yıkır. Demir aldık.
Hadi.
Ne oldu moruk?
Hadi hadi. Aa, bir dakika. Ekranda bir şey yazdı. Diğer seviyeye geçiliyor yazdı. Hadi bakalım. Olamaz, bir saniye. Ne oldu?
Moni.
Oh, etrafa bakın.
Ha.
Oha, her taraf plastik.
Moni.
Lego.
Lego gibi. Bizim yaptığımız çimenlere benziyor. Bak bak, hatırladın mı?
Daha kötü oldu.
Şuna bak.
Aa, şuna bak.
Aa!
Aa, ne oldu? Bakın ayçiçeğe bakın, tipine bakın. Lego gibi Roblox dünyası burası.
<laughs> Çok kötü oldu.
Ben istemiyorum burayı. Ben istemiyorum. Hiçbir şekilde istemiyorum burayı. Hacker çabuk diğer seviyenin gereklerini söyle. Hemen geçmek istiyorum buradan. İstemiyorum burada daha fazla durmak.
Ya ben beğenmiştim ya.
Hayır.
Ben beğenmiştim.
Hayır. Ben sevmedim.
Meşaleye bir bakın.
Aa, nerede? Nerede meşale? Oha, bu
Burada.
Bu ne kadar iğrenç ya.
ne? Evet, çok pis, iğrenç. Neyse, bir dakika, hacker birazdan konuşur.
Hayır güzel.
Demek burayı sevmediniz. Şimdi size hemen yeni bir görev veriyorum.
Aa, yeni bir görev diyor.
Ver ver.
Hadi hadi ver lütfen.
Ver hadi.
Hadi ver ver.
Lütfen hacker, lütfen yeni görev ver. Biz buradan kurtulmak istiyoruz. Burası iğrenç bir dünya.
Beraber yaptığımız Legolara benziyor. Niye beğenmedin?
Ya Lia, Lego'yu seviyorum ama Minecraft dünyasının Lego olması hiç de hoşuma gitmedi.
Kahvem bile Lego olmuş ya.
<laughs> Hayır.
Aa, bakayım benimki olmuş
<laughs>
O kahveyi için bakalım.
mu?
Aha, Eymoş biberonunu çıkardı. Tamam. Aa, Lia sen ne yapıyorsun?
Yok bunlar Lego olmamış.
Aa, Lia sen ne yapıyorsun?
Lego olmamış. Bu Lego olmamış.
<laughs>
Çocuklar gevezeliği bırakın. Çabuk bana 64 tane odun toplayın ama kiraz odunları.
Kiraz.
Ne?
Aha
Kiraz odunları.
Biraz mı?
yukarıda.
Ece buldu.
Koşuyorum.
Yukarıda.
Ece buldu.
Aa.
Çocuklar bekleyin, Ece buldu. Hemen şunları topluyorum, geliyorum.
Gelin. Gelin Moni abi bak yukarıda bak pembe pembe.
Tamam geliyorum, bekle Ececiğim. Hemen şuradan şöyle bir tane ne yapmam lazım? Aa, o şey yapacağım çocuklar. Demir balta yapacağım. Gelin çabuk. Aa, demir baltanın tipine bakın, çok iğrenç.
Moni abi bakayım ben de bakayım.
Gel gel gel, neredesin Ece?
Ay.
Bak elimde, görüyor musun? İyi, çok kötü çok kötü. Lia şunu gördüm. O Lia demir kazma yapmışsın.
Ne demir kazması be, bu taş kazma.
Oo, taş ekipmanlarla demir ekipmanların rengi çok benziyor. Hadi çabuk kiraz odunları kesmemiz lazım. 64 tane lazım hem de.
Ben 12 tane topladım. Siz kaç tane topladınız?
8 tane topladım. 8 8.
20 tane.
Oha, 20 mi?
Ben de topladım Moni abi bak bana hepsini topluyorum.
Tamam, çok iyi çocuklar. Bende 20 tane oldu bile. Eğer 64 tane olduysa çabuk çabuk.
Benim baltam yok Moni. Ben yapamıyorum.
Ha, tamam. Tamam, biz toplarız diyeceğim. Sen arkana yaslan hemen şu.
40 tane oldu.
Oh tamam.
24 tane var mı?
Tamam, var var var, gel gel gel.
Var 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 var.
Gel, neredesin?
Gelin çabuk gelin çabuk, buradayım.
Neredesin?
Geldim geldim geldim.
Geldim geldim. Çabuk ver.
Herkes Moni'ye atsın.
Al bakalım.
Çabuk ver, çabuk Çabuk verin verin verin.
Al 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 al.
Hacker hacker topladık.
Ben de geliyorum Moni abi, benimkilerini de al.
Topladık. Tamam neredesin Ece? Aha gördüm seni, çabuk at sen de. Hacker hacker hepsini topladık biz.
Geliyorum.
Hadi diğer seviyeye geçir bizi lütfen.
Tamamdır çocuklar, diğer seviye için hazırsınız. Artık diğer seviye zamanı.
Seviye değiştiriliyor diyor. Hadi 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 değişsin.
Moni keçi buldum keçi.
Ah, ah. Keçiye bakın, Lego olmuş.
<laughs>
Aa, dünya değişiyor. Aa, bir dakika. Çocuklar oyun yavaştan Minecraft gibi olmaya başladı, fark ettiniz mi? Piksel piksel oluyor. Sonunda dönüşüyoruz yavaş yavaş.
Yok yok.
Bu ne ya?
Bu Sonic gibi, Sonic gibi.
Oha, demir baltalara bakın.
Ya sen görebiliyor musun canının kaç olduğunu?
Taş kazmaya, demir baltaya. Aa, göremiyorum göremiyorum, bir dakika emoş vurma. Aa, görüyorum aslında, değişik bir şey var ama ağaçlar, bloklar birazcık benziyor çocuklar. Minecraft'a dönüyoruz.
Ya kızım ben gözlüklerimi evde mi unuttum? Göremiyorum hiçbir şey ya.
<laughs> Nasıl göremiyorsun ya?
Nasıl göremiyor ya?
<laughs>
Ya vallahi göremiyorum.
Kör mü oldun baba?
Ya saçmalama.
Her şey bulanık.
Hayır saçmalama saçmalama. Hadi hadi çocuklar.
Babam kör oldu.
Eyvah babam kör oldu Moni, babam kör oldu.
Ya tamam tamam bir dakika.
Ya ne olacak şimdi, babam kör oldu.
Tamam ben taşırım babanı. Hadi amcacığım yürü, götürüyorum seni.
<laughs>
Görebiliyor musun?
Hayır hiçbir şey göremiyorum. Şurada 3 tane kahverenginde bir şey var.
Ya Lia, babanı çöpe atma zamanı geldi. Yaşasın, sonunda bu zamanı bekliyordum.
Hayır babamdır sonuçta, yapmayın lütfen.
<laughs> Tamam ya, yapmıyoruz, şaka yaptık. Hadi bir tane tokat atayım şimdi, kendine gelir. Al bakalım al bakalım al bakalım.
Aa,
Ne yapıyor Moni?
lan dur dur lan dur, bir tane yeterdi.
Tamam tamam.
2-3 tane vuruyorsun ya.
Aydınlandı mı etraf? Aydınlandı mı? Söyle bana.
Tamam şu an daha iyi. Daha iyi görebiliyorum.
Hadi o zaman gidelim çocuklar.
Moni abi.
Efendim Ece.
Burası neresi? Biz buradan kurtulabilecek miyiz? Ben çok korkuyorum.
Ece zaten gözlüklerin yüzünden buradayız. Sen daha fazla konuşma.
Aa.
Eymoş'la takılın yan yana, tamam mı? Size biz konuşmuyoruz.
Gel gel, Hacker'ı bulmaya gidiyoruz. Hadi Hacker'ı bulacağız.
Gel gidelim canım benim, gel.
Çocuklar sakin olun. Şimdi yapmanız gereken tek şey bir şişe bal istiyorum. Evet, hadi bana bal verin.
Bir şişe bal mı?
Şişe.
Şişe. Bir dakika, arı burada.
Kum lazım.
Arı burada.
Kum kum
Çocuklar.
Şişeyi nasıl
kum.
Tamam.
yapacağız?
Şişeyi nasıl yapacağız?
Şişeyi nasıl yapacağız?
Aşağı ineceğiz. Kum ısıtacağız. Kum toplamamız lazım. Ece, Eymoş gelin buraya çocuklar. Kaybolmayın. Orada bir sürü bal var. Çabuk beni takip edin.
Ya hiç Eymoş'la baş başa kalamıyoruz.
Ya ne oldu ya?
Ya kalırsınız çocuklar, çabuk aşağıya gelin. Çabuk şişe yapmamız lazım. Onlarla bal yapacağız. Aa, pardon, şişe yapacağız. Kum toplayıp şişe yapacağız. Sonra bal yapacağız. Çabuk gelin aşağıya.
Geliyorum Moni, geliyorum. Hadi topla bakalım kumları.
Oo amcacım kum topluyorsun bile.
Ocak koy.
Tamam.
Fırın koy. Fırın koy Moni.
Tamam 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 tamam.
Fırın koy.
Tamam koyuyorum hemen.
Fırın fırın.
Aa, ocakların tipine bakın, çok iğrenç
Çabuk koy.
Bu ne ya?
ya.
Koydum koydum koydum.
<laughs> Tamam tamam, bir saniye çocuklar. Şimdi şunları şöyle çevirelim. Aa, kiraz ağacı blokları aslında normal gibi. Baksanıza, bakın normal Minecraft bloğu gibi.
Ya yok be.
Ana düzelmiş, evet düzelmiş.
Bakın. Evet düzeliyor. Yavaş yavaş Minecraft'a geçiyoruz.
Aa.
Yaşasın, artık ezik dünyada yaşamayacağız çocuklar. Merak etmeyin.
Moni bir gelsene, sana bir şey soracağım.
Efendim Liyacım, efendim.
Yani şimdi konumuzun alakasız benim biraz aklıma takıldı da bu Emoş'la Ece sevgili mi ya?
Ya yok Lia ya, öyle bir şey yok ya. Saçma sapan konuşma.
Yani eğer yakıştıran varsa yorumlara yazsın yani. Ben şimdi bilemedim yani.
Ya yok Lia ya, kimse yazmaz onu yorumlara. Boş ver, gel gel.
Ne konuşuyorsunuz lan siz burada?
Ya yok yok, bir şey konuşmuyor. Şişe yapıyoruz.
Camlar hazır. Çabuk gelin, çabuk gelin. Şişeler hazır, gelin gelin.
Tamam, nerede şişeler? Şişeleri verin,
Al
La ben de
şişeleri.
al.
aldım.
Şişeler.
Ben de gel gel Moni, al bakalım.
Aa, bir dakika. Ha, tamam geldi bana bir tane şişe.
Moni, aa, burada da şişe var.
Aa, tamam.
Aa, tamam.
Hadi çocuklar çabuk yukarıya çıkalım ve arı kovanlarından gidelim. Bal toplayalım. Hadi çabuk acele edelim.
Bir dakika dur, öyle acele etme.
Hah.
Ya arı sokarsa ne yapacaksın? Yüzün gözün şişer.
Ya Lia, şuna bakıyor musun, şu ayçiçeğine? Bu bir ayçiçek. Böyle bir dünyada yaşayacağım, arı sokmasını tercih ederim.
Ya ben alışığım.
İyi tamam, yüzün şişsin o zaman gör.
Gelin buraya gelin.
Hadi hadi geliyorum, bekleyin beni.
Ya arılar nerede, bulamıyoruz sabahtan beri.
Yukarıda yukarıda yukarıda, görmüyor musun?
Size bir şey anlatacağım. Bir ara Eymoş arı sokmuştu tam yanağından. Öyle bir şişmişti ki.
Allah!
Ne oldu?
Arılar beni kovalıyor. Ne yapıyorsunuz
Aa, babana arı
Allah!
orada?
soktu, babana arı soktu Lia, koş.
Ay Allah kahretmesin sizi. Bir bekleyin be.
Geldim geldim, tamam merak etmeyin. Nerede bu arı kovanları? Hemen şimdi balları toplayacağım.
Allah! Her tarafımı soktular.
Aa, babana arılar kovalıyor <laughs> Lia, çok komik.
Aa, arı kovanı var, oradan almayın. Nereden alacağız?
Şuradan alacağız, şuradan, şurada bal vardır umarım. Aa, aldım, bir şişe bal aldım. Aa, bir şişe de aldım Lia, bal bal, senin gibi bal gibi.
Aa! Arılar delirdi.
Aa! Bana saldırıyor, hepsi beni kovalıyor ballarını çaldım diye. Hacker çabuk bu çabuk çabuk lütfen seviye değiştir. Ben artık burada durmak istemiyorum.
Moni abi sen git, sen git, oraları ben oyalıyorum.
Ha. Ece dikkat edin, arılar bana odaklandı ama.
Tamam.
Allah, çabuk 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 çocuklar, çabuk aşağıya girin. Aa, bir dakika şöyle inelim.
Allah! Arı geliyor. Aa, sizi kovalıyor.
Lia iyi misin? Hala beni kovalıyor psikopat arı, yürü git lan.
Sizi kovalıyor. Ben arı katili olacağım galiba Moni senin yüzünden.
Koş Moni koş. Vuracağım şimdi
Ah.
Koşuyorum koşuyorum çocuklar, buradan kaçalım hemen.
arkandan, koş.
Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Hayvanlar normale dönmüş bile yavaş yavaş.
Çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Balları topladınız. Şimdi diğer seviyeye geçme zamanınız geldi.
Ay Kır, teşekkür ederim. Çocuklar çabuk koşun. Çabuk, arılar bizi ısıracak. Hadi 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 hadi, hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Oha çocuklar, gördünüz mü Eymoş, gördün mü? Dünyamız daha çok Minecraft'a benziyor.
Wow.
Yaşasın.
Evet, artık yavaş yavaş düzeliyoruz.
Yaşasın. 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 Sonunda Minecraft gibi oldu. Hadi çocuklar çabuk.
Artık görebiliyorum.
Ben düzelmesini istemiyorum.
Niye? Ne yapacaksın?
Niye?
Böyle mi kalsın ha?
Ben burada yatacağım. Bu iyiymiş.
Hayır. Hayır Eymoş, çabuk çabuk. Herkes beni takip etsin çocuklar. Daha diğer görevleri yapacağız.
Wow.
Ah, <laughs> Ece ne yapıyorsun?
Ne kadar havalı bir hareketti.
Ya kalksana.
Çok hareketli. Güzel bir hareketti.
Kalk kalk Eymoş, Eymoş kalk şuradan.
Görüyor musunuz lan?
Kalk.
Lan bırakın lan beni.
Kalk, yerde yatıyorsun. Çabuk çabuk çabuk. Hadi diğer göreve gidelim çocuklar, çabuk.
Çocuklar, sıradaki göreviniz güzel bir tane ev yapmak.
Duydunuz mu? Ev yapmak dedi. O zaman topladığımız odunlarla ev yapalım. Bende bir sürü pembe odun vardı.
Ben zaten yani bir görevde ev yapmasak bir gün dişimi kıracağım.
Hadi çocuklar gelin. Şimdi size birazcık bloklar atıyorum. Alın bakalım şunları. Siz de toplamışsınızdır.
Bende var.
Tamam. Tamam, hemen şöyle kiraz ağacı bloklarıyla hızlı bir şekilde evimizi yapalım. Hadi hadi herkes yapsın evine.
Bir tane mi ev yapacağız, bir sürü mü ev yapacağız? Ben anlamadım ki.
Bir tane Liyeciğim, bir tane. Baban aslında senin inşaat mühendisi değil miydi? Bilir o.
Ya bir tane yapacağız kızım. 2-3 tanesini ne yapalım ya?
Ne inşaat mühendisi ya?
Evet, daha o kadar malzememiz yok. Evet öyleymiş. Bana geçen anlattı. Kahvede anlattı.
Kahveye mi gittiniz?
Öyle bir şey yok.
Evet gittik.
Uydurmuş.
Gittik anlatsın. Yoksa yalan mı söyledin bana amcacığım?
Hayır, yalan söylemedim. Hem mühendisim hem ressamım hem de yukarı bakın.
Aha. Aha.
Aa, nesin evet?
Ha, gitar
Gitarcıyım.
Ha, evet gitar çalıyor.
çalıyor.
Babam bildiğin eskiden babanın rock grubu varmış diye biliyor musun?
<laughs> Nereden biliyorsun ama bu bir gerçek bu arada.
Evet bu bir gerçek. Neyse çocuklar şimdi bir tane kürek yapıyorum hemen. Tamam şimdi zemini de pembe yapalım. Zemin de pembe olsun mu?
Evet baba, bu arada sendeki camları koyar mısın?
Evet lütfen camları ısıttın.
O hemen koyuyorum. Hemen hemen hemen.
Lia bal ister misin? Bende bir şişe bal var.
Bana balım mı demek istiyorsun?
Evet ister misin bal? Al vereyim istiyorsan.
Ver ver. 5 şişesi 100 TL bal.
Al, iki tane al, iki tanesi bedava. Sana bedava al bakalım.
Biri çaldı. Ece sen çaldın.
Ece balları çaldı.
Yo ben çalmadım Lia abla. Bak elinde işte.
Aa, elimdeymiş gerçekten. Ne kadar güzel ya.
Hadi için bakalım çocuklar. Hadi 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 zemini de bitirelim ve evimizi yaptıktan sonra diğer grafiklere geçelim hızlı bir şekilde. Aa, bir dakika ben kırarım ben kırarım.
Ben çatıyı yapmaya gidiyorum.
Tamam hadi siz çatıyı yapın ben burayı yaparım ben hallederim burayı. Aa, bitti bile. Tamam bir tane çalışma masası koyalım. Tamamdır başka ne yapacağız?
Kapı yaptım.
Aa, ah, yaptın mı?
Kapı yaptım ben.
Tamam çok iyi.
Sıkıntı yok.
Çok iyi ben şimdi hemen şöyle çatıya çıkış yolu yapıyorum. Tamam şöyle aa, bir dakika fazladan koydum ve bunu da koydum. Geldim Lia. Oha ne ara yaptınız?
Ya o iş bizden sorulur canım benim.
Biz çatıcıydık eskiden.
<laughs> Yok artık be. Siz de eskiden bir sürü meslek yapıyormuşsunuz be. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Moni abi ben de hiçbir şey yapmıyorum çünkü ben daha küçük bir kızım.
Evet Eymoş birazcık yalan atıyor. Ece sen ona benzeme tamam mı?
Yo yo alakası yok gerçekten.
Hayır hayır. Eymoş yalan atmaz ki.
Atıyor atıyor.
Bak doğruyu söylerim.
Atıyor Ece yalan atıyor. Eymoş yalan atıyor. İnanma sakın. <laughs> Yalancı.
Moniciğim ne kadar güzel oldu ama değil mi kapımız?
Evet şey amcacım cam lazım bize. Biraz daha cam lazım. Şurayı camla kapatmak için.
Bende var, şuralara koyayım.
Heh, tamam. Tamam.
Bende de var, koyayım.
Oo çok iyi oldu. Helal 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 size. Hepinize helal olsun. Tamam evin içini yapmaya gerek yok. Sonra yaparız orayı. Tamam.
Oo babama bakın. Oo çok güzel yaptı
Oo ben dedim bu dedim
Oh my
bunu.
dedim.
god.
İnşaat mühendisi dedim bu adam. Siz bana inanmadınız.
Çocuklar şunu kırsanıza.
Vallahi
Heh, tamam.
Tamam burayı da şöyle bağlayalım. Aa, tamam oldu oldu. Hacker bizi duyuyorsan çabuk cevap ver. Evimiz hazır. Hadi lütfen diğer seviyeye geçelim. Lütfen.
Çocuklar sizi tebrik ediyorum. Evi çok hızlı bir şekilde yaptınız. Bu bir rekor resmen. Hemen sizi diğer seviyeye ışınlıyorum.
Duydunuz mu? Seviye değiştiriyoruz. Hadi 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 seviye değişelim, seviye değişelim. Olamaz çocuklar gördünüz mü? Normal Minecraft gibi oldu dünyamız.
güzeldik. Güzeldik.
Yaşasın yaşasın.
Hayır
Sonra da
Güzeldik.
ya, düzelmedi.
düzeldik.
Güzeldik.
Oo, oh, nasıl düzelmedi Neymoş? Yalan atma düzeldim. Bak görmüyor musun? Etraf Minecraft gibi oldu.
Hayır, ben Minecraft'ı sevmiyorum. Ben daha gerçekçi istiyordum.
Ya, sus sus yürüyoruz yürüyoruz çabuk.
O gözlükleri geri istiyor.
Aa, gerçekçi mi istiyordun? Ben de isterdim ama ne yazık ki öyle bir şey yapamayız Eymoş.
Aslında bence yapabiliriz Moni abi.
Aa, nasıl yapacağız?
Adam bize görev veriyor ya, bir tane daha görev isteyelim. Daha gerçekçi olmasını isteyelim.
Oha bu çok mantıklı.
Oha. Oha Lia Ece ne kadar akıllı görüyor musun?
Evet.
O zaman Hacker Bey bize bir görev daha lütfen
Aa, akıllı.
Evet evet lütfen lütfen bize bir görev daha.
serisinden.
Hayır Bey hadi.
Tamam Çocuklar, şimdi son görevinizi veriyorum. Madene gidin ve birazcık altın toplayın ve bana altın verin. Çünkü çok borcum var.
Ne demek ya? Biz köle miyiz ya? Senin için altın mı toplayacağız borcun için?
Biz borç mu ödeyeceğiz?
<laughs>
Borç mu ödeyeceğiz biz?
Neyse çocuklar, o kadar güzeldi ki o Minecraft. Ben onun için giderim demir kazarım vallahi. Aa, demir demişim,
Doğru. Aha,
Doğru.
altın kazarım. O maden
aha burada maden
Doğru.
var zaten.
var.
Hadi hadi gidelim gidelim gidelim. Ama bir dakika, ondan önce şey yapmamız lazım. Bir tane demir kazma yapmam lazım şu şekilde. Tamam, şunu şöyle alalım.
Aa baba ben de demir kazma istiyorum.
Ben yaparım size.
Beni aşağı atıyor babam.
Yaparım, gelin gelin gelin. Ben hepinize demir kazma yaparım. 4 tane demir kazma yaptım, gelin. Al bakayım Lia, attım.
Geliyorum geliyorum.
Tamam çocuklar, alın bakalım. Amcacım sana da atıyorum. Eymoş sana da atıyorum. O bir dakika,
Ya
Şimdi beni izliyor
kavga ediyorlar.
Eymoş.
<laughs>
musunuz?
Eymoş
Aşağı
Ece ile kavga ediyorlar.
bana vuruyor.
atmayın beni, yeter.
Tamam tamam, hadi gelin, kavga çıkarmayın. Amcacım ne dedin sen, seni tam duyamadım.
Beni izliyor musunuz? Kızım hazır mısın?
Ne oluyor baba?
Hazırız, evet.
Aynen aynen
Baba ayak
Dur dur dur
aynen
Ha, hadi
Eymoş
yaparsın.
hadi hadi hadi.
Eymoş dur Eymoş ya dur ya.
<laughs> Ya neyse, atlayalım hadi şöyle suyu. Aa, suya atlayacağım diye taşa atladım ya.
Oo! Aa, ah.
Of ya.
<laughs> Beceriksizler.
Hadi çocuklar, daha derine inmemiz lazım. Daha derinde altınlar vardır.
Aha altın.
Altın. Aa gördüm. Altın. Allah, koşun çocuklar.
İlk ben alacağım.
Çabuk çabuk çabuk. Eymoş bırak, o altın benim. Ben gördüm ilk.
Ya ya ben benim lan kazamıyorum ha.
İlk ben gördüm. Bırak. Pislik seni, pislik seni. Taş kazmayla kazamazsın.
Of.
Hop aldım çocuklar.
Elmas buldum.
Aa elmas mı? Oo tamam tamam. Lia, bu bizim borcumuzu ödemeye yeter de artar bile.
Bak bu elmasla belki adam borcunu öder. Ne diyorsunuz?
Tamam, altın bulduk.
Bir tane ama.
Tamam, at bana onu. O bende kalsın. Aa, Lia nereye gidiyorsun ya? <laughs> Geliyorum,
<laughs>
Tamam tamam çıkacağım buradan.
bekleyin. Hop devam edelim. Gel gel gel. Buradan devam ediyoruz derinliğe. Gelin beni takip edin.
Nereye gidiyorsun Moni? Burası neresi ki?
Ne bileyim ya, belki daha fazla maden buluruz. Hızlı bir şekilde adamın borcunu ödeyelim. Bir tane altın yetmez. Aa bir dakika, elmas buldum. Lia çabuk yanıma gel. Vallahi bir sürü elmas. Oha şansıma bak, çok iyi.
Oo, şansa bak sen ya.
<laughs>
Burası ne güzel bir madenmiş.
Hadi hadi hadi. Gidelim gidelim gidelim. Oo bir sürü bir sürü şey bulduk.
Lav var.
Tamam geri çıkalım çocuklar. Çabuk. 2 tane elmas buldum, bir tane altın buldum. Çocuklar siz bir şey buldunuz mu?
Bende bir tane elmas var.
Altın altın altın.
Bana hiçbir şey bırakmadınız.
Bir tane daha altın buldum. Lia bir tane daha altın buldum. Gel çabuk yanıma.
Tamam ya arkandayım ya. Arkandayım.
He, tamam tamam, şimdi buradan yukarıya çıkalım Lia'cığım. Sen de çıkarsın artık bir şekilde.
Geliyorum. Kim vuruyor bana? Eymoş. Bana vurup vurup durma.
Ya ben vurmuyorum.
Eymoş vurma insanlara bak. Biz burada görev adamıyız. Aa bir dakika çocuklar, kızıltaş buldum. Kızıltaş para eder mi, toplayayım mı?
Ya ne yapacağım bunu ya?
Yok etmez ya bırak onu.
Of ya, kızıltaş para etmiyormuş. Aa nereye düştüm ya? Tamam şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Oh.
Ece sen bulabildin mi bir şeyler?
Ben de buldum Lia abla. Moni abiye verecektim şimdi.
<laughs> Lia çabuk yukarıya gelin. Burada da hiçbir şey yok.
Tamam gelin yukarı çıkalım.
Çocuklar burası çok kötü.
Gel yukarı çıkalım.
2 altın, 2 elmas, başka da bir şeyim yok şu anlık.
<laughs> Fakir gibisin.
Baba sen bir şey bulamadın mı?
Eymoş söz.
Moni babam ses vermiyor.
Ya ne bileyim ya, kesin bir yerlere yine kafasını şey yapmıştır.
Aha altın.
Tamam ben ileriye doğru gidiyorum çocuklar. Bekleyin şimdi. Neyse çocuklar. Aa elmas buldum. Lia şurada bir tane elmas var. Aa vallahi yine elmas buldum. Bir tane buldum.
Ben bir sürü altın buldum Moni.
Bir tane buldum.
Bir sürü Buldum.
Altın mı buldun? Neredesin sen?
Evet,
Ne buldunuz
Neredesin?
bir sürü çok buldum.
ya?
Buradayım. Moni neredesin?
Tamam, aşağı doğru gidelim şöyle, aşağıda altın mı altın bulalım çocuklar. Çabuk, daha çok derine gidebiliriz. Ya neyse tamam, bu kadar topladığım yeter. Lia 3 tane elmas yeter bence bu adama. Zaten birkaç tane altın istemişti. Bence bu kadarı yeter. Hop amcacığım, kafanın tam tepesinde de altın gördüm ben şimdi. Şunları da alayım.
Moni!
Ha, bana ver onu.
Efendim.
Onu da bana ver.
Efendim tamam al ya, bir sürü var zaten.
Bende 20 tane altın var.
Oo ya 20 mi yok artık diye nereden buldun?
Vallahi buldum.
11 tane de bende var.
Tamam tamam çocuklar, bu kadar.
Bir tane de bende.
Bu kadar yeter bence Hacker için. Şunları da aldıktan sonra gidebiliriz. Hacker'a verdikten sonra bizi gerçek dünyaya, yani kaliteli dünya yapar dünyamızı. Hadi bakalım neredesiniz? Aa, bir dakika, burada bal bloğu var. Bunu kim koydu buraya? Neyse aldım.
Ben koydum.
Ha, tamam. Şimdi çocuklar bütün herkes topladığı şeyleri bana atsın ve bunu Hacker'a teslim edeyim.
Al 2
Hop
Asker abi.
elmas, 20
atıyorum.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi.
tane altın.
Tamam, 42 tane altın var, 5 tane elmas var. Oo, oh, ah, bütün eşyalarım gitti.
Ha, ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oldu böyle?
Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Borçlarımı ödememe çok yardımcı oldunuz. Şimdi size istediğiniz gerçekçiliği veriyorum.
Olamaz. Bir dakika. Dünyaya ışınlandık ve her yer çok kaliteli.
Vay!
Sonunda istediğimiz her şey oldu.
Yes be.
Oley be oley be. Hacker.
Oo, eski haline geri döndü Moni abi, gördün mü?
Evet çocuklar, şimdi sıra şehrimize gitmekte olsun be. Çok güzel bir maceraydı. Baksanıza artık dünyamız çok gerçekçi. Şu odunların gerçekçiliğine bakın.
Ya nasıl yürüme gideceğiz biz evimize ya?
Yürüm ne
Manyak
Ne gideceğiz, ne
ya?
mısınız?
gideceğiz?
Yürüm ne ya?
Yürüme gideceğiz.
Aa, şuna bakın.
Evet, yürüme gideceğiz.
Of çocuklar, tamam artık şehrimize dönme zamanı. Hadi gidelim. Bayağı uzun bir yolumuz var.
Nerede ki? Nerede şimdi biz neredeyiz?
Bilmiyorum bilmiyorum. Eymoş, Ece, hadi bir çare bulun. Hadi, o kadar icadınız oldu, buna da bir çare bulun.
Ya biz nereden bulalım
Hadi Eymoş, hadi Eymoş,
<laughs>
ya?
hadi Eymoş, bul
Hayır
Moni abi.
bakalım, gel buraya.
ya.
Moni abi aslında benim bir fikrim var.
Neymiş fikrin Ece?
Bende pusula vardı. Bak atayım sana.
Aa, çok iyi. At bana. Tamam çocuklar, bu evimizin yerini gösteriyor. Hadi bakalım gidelim.
Nereye gösteriyor?
Evimiz ne tarafta? Evimiz bu tarafta. Çocuklar yürüyün bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız ve ailemizden yeni birisi olan Ece'yi daha çok istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.